Bizim eğitim verdiğimiz alanda eğitim veren fakülteler hemen bu üniversitelerin tamamında var. Hemen hemen tamamında var.
YÖK Başkanı da mülkiye.
Evet, YÖK Başkan da mülkiye 85 mezundur. 85 mezunu yok aranızda değil mi? Benden bir sene önce mezun olmuş. YÖK Başkan Vekili de 86 uluslardan mezun oldu. Söyleyeyim. Bizimle rakip olan okul sayısı, yani bu 170 üniversiteden iki tanedir. Hangileri onlar?
ODTÜ, Boğaziçi.
Bir tanesi Boğaziçi, diğeri ODTÜ. Siz üniversite sınavına girerken, tercihlerinizi yaparken bunların hepsini göreceksiniz. Onunla puanlara vesaireye baktığınız zaman bizim rakiplerimizin bunlar olduğunu göreceksiniz. Fakat biz onları bize rakip olarak görmüyoruz. Şu anlamda görmüyoruz. Onlar Türkçe eğitim vermiyorlar. Hangi dilde eğitim veriyorlar? İngilizce eğitim veriyorlar. Biz Türkiye'de Türkçe eğitiminin önemine inanan bir okuluz. Tekrar ediyorum. Biz İngilizce eğitim verebilecek kapasiteye sahip bir okuluz. Biraz önce benim özgeçmişimi okudu öğretmeniniz. Ben de Amerika'da doktora yaptım. Okulumuzdaki hocaların yarısından fazlası yurt dışında, İngiltere'de, Amerika'da, Japonya'da, Fransa'da vesaire yerlerde eğitimlerini almış. Hepsi iyi İngilizce bilen, İngilizce konuşan insanlar. Yaklaşık 35 yıl önce bizim okul şu tartışmayı yapmış. 70'li yılların sonunda. İngilizce eğitim verelim mi? Konusu tartışılmış. Ciddi şekilde ben dekan olduktan sonra arşiv kayıtlarını çıkardım. O zamanki tutanaklara baktım. Ve okul şuna karar vermiş. O zamanki yöneticiler, hocalar. Ki ben o kararın hala doğru olduğuna inanan birisiyim. Hayır. Türkiye'de Türkçe eğitim verelim. Yabancı dilin önemini biliyoruz. Türkiye artık dünyaya entegre bir ülke. Yabancı dili herkes bilmek durumunda. Bunu liselerde, burada sizin okulda olduğu gibi size öğretiyorlar. Eğer lisede öğrenemediğini düşünüyorsak biz de öğrenciyi hazırlık sınıfına gönderiyoruz. Mutlaka yabancı dil bilmesi gerektiğine inanıyoruz. Ama eğitimin Türkçe olması gerektiğini savunuyoruz. Bunun başarısını, bu kararın doğruluğunu biz mezunlarımızın hayattaki başarılarında görüyoruz. Bizim sınıfımızda öğrenciler hocalarıyla çok rahat tartışır. Çünkü kendisini rahat ifade edebildiği bir dilde eğitim alıyor. Türkçe.
Yani siz 18 yıl o dilde eğitim almışsınız, o dilde yaşamışsınız. Üniversiteye geldiğinizde hoca Türk, öğrenci Türk, kullandıkları dil İngilizce. Bu bizim çok böyle kabullenebildiğimiz bir model değil. Türkçe eğitimin çok başarılı olduğunu görüyoruz. Diğer eğitim kurumlarını eleştirmek anlamında söylemiyorum. Bu bir tercih meselesidir. Biz Mülkiye olarak Türkçe eğitimden yana karar kılmışız ve bu kararlılığımızı da sürdürüyoruz. Dolayısıyla tercihlerinizi yaparken sizin gidebileceğiniz bir tane okul var. Neresi? Mülkiye. Duyamadım. Süper. Evet. Şimdi sizin biraz sorularınıza yanıt vereyim. Sorularınız varsa onları alayım. Rana, seni de şöyle yanıma alayım da arkadaşların görsün. Evet. Siz... Rana'yı okuldan hatırlayan var mı? Kim hatırlıyor? Evet. Onun yerinde olmak isteyen var mı? Yerinde derken burada sahnede anlamında değil. Onun okuduğu okul anlamında söylüyorum. Rana da geçen sene kaç puan aldın?
507.
Bir daha söyle.
507.
İddialı bir puan değil mi? 507. Şöyle yapalım müdür bey, bugünkü toplantıya katılanların bir listesini alalım. Ben YÖK Başkanı'yla konuşayım. Üniversite sınavında bir %10 indirim yapabiliriz. Yani 470'te falan da öğrenci alabiliriz. O kadar gücümüz var. YÖK Başkanı da bizden olduğu için. Yapabilir miyiz hocam? Tabii yani bu kadar bu çocuklar burada toplanmış. Siz de görmeyeceksiniz artık ilahiyat olarak böyle şeyleri. Tamam, onu yapalım. Evet, sorularınızı alalım, onlara yanıt verelim. Ne okumak istiyorsunuz? Öyle soralım. Mesela üniversite sınavına gireceksiniz. Üniversitede ne okumak istiyorsunuz? İktisat mı, uluslararası sosyal felsefe mi, edebiyat mı? Ne okumak istiyorsunuz? Evet.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben siyaset bilimi ve kamu yönetimi okumak istiyorum. Rana da yanımızdayken soralım.
Evet.
Bu konu hakkında yeterince bilgiye sahip değilim. Sizden de birinci ağızdan siyaset bilimi ve kamu yönetimi hakkında bilgi almak istiyorum.
Evet abi.
Siyaset bilimi ve kamu yönetimi, kamu yönetimi dersleri veren, yani kamuya yönetici yetiştirmeye yönelik bir bölümdür. Diğer bölümlerden yani ayrılan tarafı bu. Ama bizim birinci sınıfta programlarımız diğer bölümlerle çok benzer. Daha sonrasında kendi alanımıza odaklanıyoruz. Kamu yönetiminde ben bizzat kendi sevdiğim dersleri okuyorum diyebilirim.
En çok hangi ders seviyorsun bu dönem?
Bu dönem hangi dersimi seviyorum en çok? Siyasi tarihi seviyorum tabii ki.
Kim veriyor? Ya da hoca. Siyasi tarih.
Siyasi tarih.
Tabii şimdi Rana'yı da ben anlıyorum. Mezun oldu, okula gelmiş, sahneye çıkmış, işte salonda 200 kişi var, öğretmenleri burada, sayın vali burada, heyecanlanması çok normal. Ama dönünce de hocana söyleyeceğimiz kaldı. Şimdi senin soruna ben yanıt vereyim. <clears throat> Siyaset bilimi bizim fakültenin lokomotif bölümüdür. Zaten adımıza bakarsanız onu orada görüyorsunuz. Siyasal bilgiler okulu. Yani